Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda şöyle 4 tane farklı 20 santim midrange'in size ufak bir videosunu çekeceğiz. Şu an piyasada olup fiyat performans olarak gayet başarılı ürünler. Ufak bir dinletisini yapacağız. En baştaki HELLAUDIO FORX XMD 308, M-Acoustic MPX 8M ve M-Acoustic MPX 850M. Şu üçünün farklı videoları mevcut. Bunun hiç videosunu çekmemiştim. Zaten kasaları vesaire görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Sonra çevirelim. Kağıt yapıları vesaire hepsinin birbirine benziyor. Yalnız bobin çapları farklılık gösteriyor arkadaşlar. Gücüne vesairesine göre. O yüzden ses performansı da farklılıklar gösterebilir. Bobin çapı ne kadar genişlerse o kadar üstlerden artık düşmeye başlıyor. Yani üst frekanslardan biraz daha ortalara doğru inmeye başlıyor. Yani gözlemlediğimiz var yok değil ama mesela bir Morel Elite'ın mid bass'ını dinleseniz içinde tweeter var dersiniz ama bobin çapı da geniş. Yani o tamamen cihazın kalitesiyle de alakalı. Yani mıknatısın kalitesi vesaire, bunlar zaten birbirine yakın oldukları için kağıt yapıları vesaire birbirine yakın, çok farklılık göstermiyor. Bobin çapları işte biraz geniş olan HELLAUDIO, ondan sonra öyle gidiyor çünkü watt vesaire farklılıkları da olduğu için. Amfimiz Dragstar 175'e 2 AB class bir amfi. Hani tonda kalitede farklılık olmasın diye güzel bir amfi aldım. Telefona bağlı. Zaten altları biraz kesik. Çok baslı değil. Üstleri full açık zaten. Ve çok geniş bir amfi olduğu için üst frekansları daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Hepsini birer dakika civarında aynı yere kadar dinleyeceğiz. Hep birlikte görelim. Sonra belki bir kabine koyup ufak bir dinleti yapabilirim Instagram içinde.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
Evet arkadaşlar, şimdi Forex'e geçiyoruz. Baştan başlatacağız.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Getting fast. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. I said I'm moving too far.
Evet arkadaşlar, son olarak en köşedeki
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Shooting stars. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far.
Evet arkadaşlar, şöyle kısaca bir açıklama yapmak gerekirse. Şimdi hoparlörlerde hani malzeme yapısına göre, işte bobin çapına göre vesaire, mıknatıs kalitesi, bunlar göz önünde bulundurulduğunda yani tonal anlamda değişiklikler olabiliyor. Mesela Hell Audio ve şu M-Acoustic olan mesela daha az tizli gelmiş olabilir size. Canlı olarak daha az tizli çalıyor. Mesela şu bobin çapı biraz daha küçük olduğu için diğerlerine göre daha tizli çalıyor. Forex tam orta ayar. Yani çok altlar olmasa da yine duyulabiliyor ama M-Acoustic'in şu modeli biraz daha tizli kalıyor. 8M modeli. Şimdi bunların arasında sizin nasıl bir ton istediğinize göre değişiklik gösterdiğinden dolayı seçiminizi ona göre yapacaksınız arkadaşlar. Aslında gittiğiniz yerde hani dinleme şansınız olsa vesaire bunlar size daha iyi açıklayıcı olacaktır. Hani takıp deneyebilme şansınız olsa işte gittiğiniz montajcıda vesairede çok daha iyi şey yapılır. Yani anlaşılır. Şimdi bir de şöyle bir faktör var. Şimdi ben bunu D-Class bir amfi ile denesem tonal anlamda değişiklikler olacaktır. Veya farklı bir teyipte denesem. O yüzden diyorum ya arkadaşlar, yani her şey ses performansında etken. Yani bu işin hakikaten sonu yok. O yüzden dediğim gibi güzel kombinasyon yapmanız önemli. Ve nasıl bir ses istediğiniz orada ortaya çıkıyor arkadaşlar. İşte teyipten başlıyor, en son hoparlörde bitiyor. Az çok açıklayıcı olmuşsa ne mutlu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.